Hepinize merhaba gençler, ben Yusuf. Bugün birlikte Super Mario Bros. The Lost Levels'ta World 5'i oynayacağız. Çok uyuz bir dünya olan World 5'i oynuyorum şu an. Ya! Daha dakika bir gol bir ya. İşe bak. Hay başımın cezası. Güzel. Şu kırmızı piranalar çok uyuz ya. Ben hemen yakında olsam bile çıkıyorlar. Çok uyuzlar yani. Ay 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 ay. Tatlı kıtır. Ya tatlı kıtır nereden çıktı ya? Hı. Yine şu buz billerle geliyor. Çok güzel. Ve şuraya da kaydedelim. Hazır 300 saniyem daha varmış. Öldür şunu. Buraya gelince rüzgar geliyor. Bruh moment'ı yedik yine. Şunu da şuraya kaydedelim. Kaydede kaydede gidiyoruz işte. Hadi. Geçiyorum. Ve geçtim. Öldürelim bakalım şunları. Uf, ikisini tekte attım. Ve buz Beetle var. Goomba var. Şu Jack Jack ve böcek sayısını bayağı bir arttırmışlar ha. Şunu da şuraya kaydedelim. Bayağı uyuz çünkü.
Şunu öldürmeden kaydetmeyeceğim. Ateş içinden geçiyor. Güzel. Bir kaydedelim yine. Kaydede kaydede gidiyor işte. Olmadı. Güzel. Çok güzel. Hıa! Çok güzel. Ve zıplayıp zıplayıp duran kanatlı böcekler. Bir şunu da şuraya kaydedelim bakalım. Son 90 saniye. Yok artık. Koş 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 koş. Uf, iyi geçtim ha. 4 dakika. İyi. Allah'tan şey gibi olmamış. World 3'teki birinci seviye gibi. Şimdi bayağı zor bir yer altına giriyoruz. Zor derken World 5'i hatırlamış gibi görüyorum gençler. Neden? Çünkü nasıl geçelim videolarını gördüm. Güzel. Şu piranalar yüzünden bu ruh moment yemek istemiyorum. Güzel. Bir şunu da şuraya kaydedelim. Son 325 saniye. Gerçi saniye mi bilmiyorum ama jet gibi de gidiyor. Öl bakalım. Güzel, öldürdüm onu. Şunu şuraya kaydedelim bakalım. Puh! Bir kaydedelim şurayı.
Hop. Hoppa. Çok güzel. Yuh! Az kalsın save state diyordum bir hata yüzünden. Güzel. Son 200 saniye kala çok güzel. 5-3 bayağı sıkıntılı bir yer. Videolarını izledim. Bayağı sıkıntılıydı. Bakalım bakalım. Bu platforma sakın gitmeyin sakın. Çünkü gittiğiniz yol tekrarlıyor. Çok güzel. Uf. Şu Blooper denen böceğe dokunuyordum az kalsın ha. Blooper'ı bir böcük türü aslında. Güzel. Çok güzel. Uf. İçimden planı çıktı lan. Ya! <laughs> Yine loot state dedim sıradan var ya. Ah, Bruh moment. Şunu öldürdüm güzel. Ya! Az kalsın bullet bile dokunuyordum. Bu bullet biller çok uyuz ya. Ve yine Blooper geldi. Git şuradan uyuz Blooper seni. Pis böcek. Puh! 5-3 değiş. 5-3 değişmiş kolay gözükmüyor. Uf, oy oy oy. Bir şunu da şuraya kaydedelim bakalım. Ne kadar da sıkıntılı bir seviye ya. My Forever Roman Verse'deki 5-3 nasıl olur düşünemiyorum ha.
Abi ya. Ta nereye uçurdu beni ya. Gerçi seviye sonuna da gelmişim ama. Ya. Son yeri felaket ya bu 5-3'ün. Yok artık ya. Of of. Ya oğlum ya. Üf, üf. Alın size bu ruh moment. Ya of. Tam 234 saniye kala. Oh be. 5-3'ü zar zor geçtim ya. Şunu da şuraya kaydedelim bakalım. Çünkü kalesi bile uyuz yani. Videolarını izledim. Şurada fireball olsa gerek. Evet, fireball varmış diyecektim ve düştüm. Ya. Böyle bir şey olacağını biliyordum işte. Daha kalesi bile uyuz be. Ya kafam çarpıyor oraya. Ya üf. Hem ateş ruhu hem fireball, ne yapacağım ben ya? Al işte. Üf, üf. Lan ne biçim bu parkur lan bu he? Yine şu tuhaf sesimi çıkardım ya. Al. Al yine ateş ruhu değdi bana, al. Ya üf. Adam akıllı daha şuradan şurayı zıplayamıyor ya.
Hı. Of. Zıkkımının kökünü bilmem nesi. Neyse fazla bağırmayayım. Sonra laf geliyor kulağıma. O sonunda be diyecektim. Of. Al. Yaptığı gıcıklıklara bak ya. Ay başımın cezası hay. Ya sabır. Ya sabır. Al. Fareye atacağım bak ya. Senden fareye atacağım diyeceğim yine. Düştüm ya. Hoppa diyecektim. Dünyanın en uyuz kalesi ya. Git geber ya. İyice sinirlendim ha. Hay başımın cezası. Bok seviye bok. Geçemezsem eğer videoyu keseceğim ya. Şimdi videoyu kesiyorum. Sonunda şu saçma sapan yeri geçtim be. 2 saattir uğraşıyorum şurada ya. Az kalsın yine loot state diyecektim. Al al al. Gıcıklığın yaptığı gıcıklığa bak ya. Ya. Bu oyun adı Extreme Levels olmalıymış ya. Hay başımın cezası ya. Ya. Ya zıplamıyor ya, zıplamıyor ya, zıplamıyor ya.
Bir kaydedelim şurayı. Kalesi çok uyuz ya. Al al. Düştüm yine. Ya bir insan bu kadar yavaş zıplar mı ya? Anca yukarı çıkacak yani. Aşağıdan geçirsek bir yılda ancak yaparım ya. Az kalsın loot state diyordum ha. Ya uyuz ateş ruhu ya. Ya uyuz fire var ya. Böyle bir şey yok ha. Dur şu ateş ruhu gitsin. Sonra kaydedeceğim. Ateş ruhu üst üste geldi. Son 160 saniye. Maşallah bu ne? Yok artık. Son 105 saniye. Öldürmem lazım. Ya ateş ruhu üstüme oturdu ya. Şunu bir öldüreyim de. Kurtulayım artık. Hehe, öldürdüm. Çok güzel. Uyuz World 5'i bitirdim ha. Bir uyuz dünyaya daha gelmiş bulunmaktayız. World 6. World 6 da bayağı sıkıntı bir yer gençler. Onun videolarını da izledim. Bakalım World 6'da işimiz nasıl olacak. Neyse gençler, bugün World 5'i oynadık. Nasıl terletti beni ya. Neredeyse şey olacaktım burada, çılgına dönecektim. Neyse, World 6'da görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.